5 tane kasa
Bak sol
Değil.
Toki.
boyundan gelirse <laughs> Skull kasması, sağdan gelirse Pochinki. Boyun altından geliyor bak, bu titreme gibi geliyor. Oo bak gördünüz mü titremeyi? Hakikaten bayağı sert geldi. Evet. Tamam, ikisi de gitti.
Oo abi. Sen vur biz çıkalım o zaman ya.
Ama helal.
Abi.
Ohoho! Gördüm.
Aynen aynen.
Hop gitti. Baygın. Herkese selam arkadaşlar. Allah, ha ekip gelmiş buraya. Rank, ha ekip mi geldi?
Gelen var. Abi. Abi iki tane araba geldi buraya.
Evet.
Hadi oğlum ne ara?
Birini baydık. Sol hangarlardalar.
Sol hangar mı?
O bageli bir daha geldi, düşürdüm bu sefer abi. Şu önümüzdeki hangardalar.
Bagil zaten ölmeye geliyordu da.
Enemies ahead!
Basma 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 basma.
Hangarın içi mi?
Hangar işi de olabilir, arkası da olabilir. Bilmiyorum. Şöyle bir bomba attım ben oraya. Bekler ama.
Adam içinde değil ya.
Hangar içi.
Arkaya açılmış galiba. Konteynerların oraya. Ya da ta arka hangara gitmişti.
Burada bir yerde vurdum ben onu ya.
Arkadaşı var değil mi? Arkadaşı vardı.
Var var abi. Bir UAZ geldi.
Uaz da geldi. Bu adam nereye kayboldu ya?
Toros sağda durmuş.
Oğlum burada hiç ses yok ama.
Pusmuş olabilirler abi. Yakın oynayalım da.
Ben bayağı uzak. Uzağım sizden de. Tepeye falan çıkmasın bunlar ya. Şeylerin tepesine. Yo.
Aynen aynen. Daha şimdi söyleyecektim. Bu arada işaret fişeğimiz var abi.
Aa tepede adam var.
Oh. Tepede mi? Ama işaret at bakayım.
Ha?
Nerede?
Marked a location.
Ha oha. Helal be ama.
Baydım.
Helal.
Ama bu o mu acaba ya?
<clears throat> Arkadaşı arkadaşı abi. Ama orada bir Toros da durmuş.
Arkadaşı da vardır ya.
O Toros bizim mi? Bizim geldiğimiz Toros mu?
Olabilir.
Ben oraya biraz yanaşacağım abi.
Rushlayalım mı bekleyelim mi abi?
Rush'la ya.
Ben biraz yanaşacağım oraya.
Ben bunun tepesine çıkayım, oradan bakayım abi.
Marked a location.
Aynen sen çık
<clears throat>
Ya da neyse siz de gelin.
oradan.
Bomba attım oraya.
Tamam çıkıyorum abi, bir dakika.
Çık çık çık, sen oradan çık.
Arkadaşı var. Yakın. Bir bomba daha patladı.
Daha bombaya patladı. Helal. O sürekli bayılıyor.
Biri daha var.
Görüşüm var abi. O kayanın arkası, önünde kayanın arkası abi.
Watch out!
Tamam, temiz herhalde.
Temiz değil değil var biri daha abi. Baygın bu.
Ha gördüm. Helal.
Temiz.
Çok iyi.
30 kişi kalmış lan, bu ne? Bir gir çık yaptık.
Abi şu DP var ya, tek tek sıkınca miniden daha iyi.
Çok da umrunda olduğunu zannetmiyorum
Değil mi abi?
Hem iki ateş ortasında kalsak fight diyebiliriz.
Ramo. <laughs> Ama senin isminin çok da umrunda olduğunu düşünmüyorum açıkçası. <laughs> Benim ismim Ramo'dan önce Fight'tı diyor
Ne abi?
Yok.
da. Oo, çok kasıyor.
He.
Hayır diyor ama.
Çok kasıyor. Oo, kasma bu tarafta. Arkadaşlar kasma Skull kasması bu. Skull Toki kasması.
Oğlum burada dalga geçiyorsun ya.
Yo değil o. O Pochinki'ye gittir ama.
Abi kasmaları biliyor. 3 saniye kasarsa Pochinki kasması.
Neydi neydi o?
<laughs> Bak
5 saniye kasarsa
Neydi?
sol boyundan gelirse Skull <laughs> Skull kasması, sağdan gelirse Pochinki.
Toki.
Boyun altından geliyor bak, bu titreme gibi geliyor. Oo bak gördünüz mü titremeyi? Hakikaten bayağı sert geldi. Evet. Gördünüz değil mi?
Yani şu an çekmiyor abi.
Bak.
Şöyle geliyorum.
Bak.
Oo çekiyor.
Sesi duydunuz değil mi?
Burada çekiyor.
Bana sinyali gönderdi hemen ya.
Burada çekiyor abi.
Çekiyor ya.
Burada titretiyor. Burada bir soğuma var sanki.
<laughs> Burada bayağı titretiyor. Titrettin beni. Dur bak.
Aa araba geldi abi tepede.
Enemies ahead!
Oo bak gördünüz mü? Çift taraflı titreme. Headshot yedi. Headshot yedi o. Durdu burada.
Lan.
Burada Kamara dikkat. Çok iyi.
Tamam, ikisi de gitti. Sıkıntı yok.
Oho abi. Sen vur biz çıkalım o zaman ya.
Ama
<laughs> Rahatsız etmesek.
skull titremesine dikkat edin. Ha, bu ne o?
Full ateş etti şu an abi.
Aa.
Oo, bunlar var ya bayağı sağ.
Marked a location.
Yalnız red zone'a düşeceğiz ya. Bir dakika. Şimdi şunu buraya 4x isteyen var mı? 4x. Helal.
Ben alırım abi, ben alırım.
Ben abi ben abi.
Ramo
Bir kill çaldım school'dan.
şeyi
Aa fişek düştü, ben fişeği alayım bari.
Orhan'a atmak zorundayım. <laughs> Dur ben oradan bir
Şimdi biri alacak fişeği gidecek arkadan.
Başka loot yok muydu?
AVM çekeyim.
Sonra biz de fişek arıyoruz burada.
Aha.
Oo.
Dengesiz vuramadı beni.
Haydi. Tamam, buna sevindim.
MK mı?
MK güzel oldu harbiden. Evet.
Oo. Ben sevinemedim ama o senin adına sevindim kardeşim.
5-7 saldım buraya abi.
Al.
Yani ben bayağı.
Orhan abi drop'dan 8x bulduysan 4x'i bana atabilir misin?
Orhan. Alsana oğlum.
Efendim abi. Neyi abi?
4x.
Sende ne var abi?
Ne vereyim
6 var bende.
Kop.
Ne?
abime?
6 6.
Ha, 8'de takas edelim istiyorsan.
Olur.
Orhan abi dördü bana atar mısın ya?
Yok. Yok öyle bir şey.
Yok. Sağ ol teklifin için teşekkürler.
Allah hiç scope'um yok.
Önce bir Tamara'ma sormam lazım.
Uzak.
Aşkım skopun var mı canım?
<laughs>
Oğlum önce yengen. Salak.
Şş, buraya bakın, buraya basalım gelin. Buraya basalım. Hiç polemiğe girmeyelim, uzaktan uzağa.
Okulum abi.
Aynen aynen. Bir ekip var herhalde orada.
Ramo'ya ver aşkım tamam. Biliyorsun ben emirleri yengenden alıyorum.
Atla.
Aa zaten geliyorlar abi. Hiç acele etme.
Tamam geliyorlarsa o zaman elleme. Tamam gelsinler. Gel kardeş. Sakla.
Ateş.
Oo. Helal.
Abi.
Ohoho!
MK'dan da sprey atmazsın be. Terbiyesiz Orhan.
Oy!
<laughs>
Bu ne bu? <laughs> Çok iyiydi ha.
Orhan ya Orhan.
Çok zevk aldım lan var ya. Şu fight'tan çok zevk aldım.
Pardon 6x'miş ya. Düzeltme yapayım. Harbi bir şey değil mi yani? Aşkım 6x attım buraya.
<laughs> Enayi lootu.
Lazımsa gel al.
Ramo videoda neler söylüyorsun sen kardeşlerimize?
Ver çakma.
Onlar bizim izleyicilerimiz.
Aha öyle mi abi?
Ay. Arkadaşlar Ramo adına özür diliyorum. Ha Kar 98 varmış bir dakika.
<laughs> Ramo?
<laughs> Ramo oyun bitsin ağzına acı biber süreceğim kardeşim. Biliyorsun sen ne yapacağımı.
<laughs> Bu da bir dikey ya.
<laughs> 8x var orada.
Yani bir dikey alırdım ama yok. <laughs> Aa komp var mı ya?
Dikey.
Bu MK var ya az önce susturucuda bir sekti var ya toparlayamadım.
Şaka maka benimki de boş ya. Benimki de zor tuttum ha ben de şeyi M4 atmış.
Aslanım yok. Şu MK.
<laughs> Titreme keşke öyle canımız istediğinde gel.
<laughs> Ha drop var abi.
Bak soldan titreme geldi yine bak.
Aa droptalar galiba.
Soldan titreme geldi. Bak aracı gördün değil mi Ramo?
Araba durmuş burada.
Ama ha burada titreme.
Abone olur burada benzin.
Lan!
Aha burada. Süper.
Evet.
Temiz.
Al sana titreme Ramo sol.
Aşkım sarayı aldın mı sen ya? Helal.
Soldan titreme bu.
Almışsın elbisesi var ya.
<laughs>
<laughs> Adam düşmüş hala saraya alın mı diye. <laughs> Lan ne yapacağız sana? <laughs>
<laughs> Hayır abi alacağım alacağım diyordu da almış mı diye sordum.
Kaldırırken aklına geldi herhalde sana.
<laughs> Görünce direkt dedim.
<laughs>
Ben alacağım şimdi aşkıma. Çıkayım direkt sarayı alacağım sana. Söyle bana.
Oo, zengin adamın hali başka oluyor.
Oh be bir dikey. Yok be abi zaten kuponları var da 20 tanesi mi neye eksik? 20 tane mi 50 tanesi eksik.
Ah! Bak o arka AVM atıyor ha bu arada. Dikkat edin. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
VSS de var birinde. Yok abi, kar 98.
AVM mi abi? Adam AVM ile tarıyor gibime geldi bana.
Yok ya, biri VSS de atıyor.
Abi bomba mı geldi yanımıza?
Yok ya, ta nasıl bomba gelsin? Adam evden bomba mı atacak ama?
Nerede biliyorsunuz mu abi? Şu ortada uydu kulesi gibi bir şey var ya, onun tepesinde.
Ne bileyim abi, yakın bir yerden bomba gelmiş.
Öyle mi? Solda mı?
Neyi?
Aa gördüm.
Aynen aynen.
Hop gitti.
Çok iyi. Nereye baydın abi? Uydu kulesine mi?
Uyudu kule.
Enemies ahead. Marked a location.
Arkadaşı kaldırıyor şu an onu.
Ha okey. Görüşüm yok.
Abi şimdi bir sprey atacağım oraya.
Gördüm arkadaşını. Şuradan bakarsa
Pikliyor. Aa headshot yedi o da head. Başka ekip gelmedi değil mi? MK ile sıkan sensin değil mi Orhan?
ben sıkıyorum da abi. Bir ES vurdum daha vuramadım.
Ya adam ikisini birini baydım, biri o da HS'si var ya.
Tavşan gibiler zaten.
Çok sağlam değiller. Yani bir vuruşa gidecekler.
Lan biz bunlar var ya bol bol yatalak edeceğiz. Biri gösterecek, biri bayılacak, ötekisi
Ama alanda değiller işte. Alandalar mı? Bakayım. Ha, alandalar lan.
Yani.
Hadi bakayım. Gösteriyor yine.
Yürü lan, bir ES daha iyiydi abi.
Öbürkü ne?
Daha çıkarmaz o kafayı.
Öbürküsü hiç göstermiyor. Onun kaskı mı gitti acaba? Öbürkü hiç göstermiyor çünkü.
Öbürkünün büyük ihtimal kaskı gitti abi.
Öbürkü arkada.
Arkada da hiç gösteremiyor.
Yatıyor öbürkü yerde.
Yok yok.
Düşerken de yatıyordu o da.
İkisinin de kalıyor. Yürü lan.
Oo, Kar 98 var mı?
<laughs> O göstermeden atıyor, göstermeden.
VS bir body yedi benden.
Ben görmüyorum. Bir gösterse MK ile kafasını sökeceğim
Marked a location.
Şurada.
boynundan ama.
Ya ben niye işaretliyorum? <laughs> Adamlar zaten orada.
Bomba atıyor.
Kaskı yok abi, kaskı gitmiş.
<laughs> Bomba atıyor oradan. Farklı ekip geldi galiba. Ha? Helal.
Uydu kulesini baydım abi.
Ya Tamaram ya. Helal kız sana. Tam benim eğittiğim gibi.
Ya şu evlerden şüpheliyim ben ya. Ha, arka geldi, arka geldi.
Arka arka arka.
Aa arka. Lan. Arkaya var mı? Yok.
Atladı bu ya aşağı. Kesin bayıldı orada.
Aa gördüm abi AVM'liyi. 325'te.
Ben şunları bir tutmak istiyorum da.
Şu tepede.
325.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Şu tepe.
Şu uydudakilere bir almak lazım ya. Bunları kaçırmasak iyi olurdu. Ben baya yaklaştım bunlara bu arada.
Vallahi ben AVM'liğin oradayım da göstermiyor.
Sen oraya bak da.
8 kişi var. 4'ü biziz. 2 kulede, bir burada.
İki burada.
Bu AVM'liler 2 kişi o zaman abi.
İki kişi aynı.
Bunlar ne yaptı acaba? Hiç göstermiyorlar ha.
Kaskları yok abi.
Acaba şu arkadan dolaşsam mı diyeceğim. Ama sana gösteren var mı oradan?
O AVM'liler de yok oldu ya.
Kim bana mı abi?
Herkes bir sessiz sedasız oynamaya başladı abi bir anda, değil mi? Aha.
Abi gördüm abi, gördüm.
Ha, o adam burada zaten. Bunlar gelmiş.
İki body yedi abi.
Lan arkaya bakacağım diye var adamları.
Şunun arkasına geçti.
Watch out!
Gördüm gördüm. Bir bomba attım. Oo, çok iyi bomba olması lazım. Neyse alan onları sıkıştıracak ya, alanda değil.
Arkadan da biri geldi.
Watch out!
Arkadan da biri geldi.
Nasıl arkadan oğlum? Arka...
Gördüm abi, koştu. Aa, ev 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 ev. Şu evde abi.
Watch out!
Nasıl ya?
Bu evde abi.
AVM'liler mi koştu oraya?
O evde abi, gördüm.
Lan beni arkalar o zaman o evdeyse o.
İki body vurdum evdekine.
Ha, evdekini niye göstermiyor ki bana?
Watch out!
Hiç görmüyorum evdekini. Orhan tepeyi AVM'ye bir şey yapın da onu unutmayalım ya.
Abi o AVM'li yok, göstermiyor ki.
Aa, arkam var.
Nasıl arkam var?
Radyo kulesi hala var abi.
Ha, o zaman
Lan yürü git şuradan ya.
yo.
Radyo kulesini mi aldın Orhan abi?
Hayır.
Aynen kuleyi aldım.
Tamam.
Ben radyo kulesini baydım abi.
Ha öyle mi?
Aşkım orada çok durma, gel bize doğru.
Ben o evdekine abi, arkamızdaki ne oldu abi? Ben evdekine gidiyorum da.
Bilmiyorum, arkamızdaki hiç göstermedi daha.
Şu eve bir bomba atalım o zaman. Ramo sen oraya bak, oraya. Ramo. Ramo sen oraya bak.
Lan. Aa, aşağı inmiş. Bitirecek ya. Ya ananın şerefsiz sen.
Ya uzaktan atış var ya bana.
Aşağıda Ramo, aşağıda.
Uzaktan bir atış daha var. Var arada kalacağız ya.
Tepede değil, tepede değil. Aşağıda biri var. Sol tarafta.
Tepe. Ya şu elemanlar bir göstersi var ya bana.
Abi biri aşağıda bu arada onların.
Ya aşağıda da hiç göremedim ya. Adamlar şey yapmadı. Gösterse direkt alacağım.
Seyfe girin bence abi.
Süper. Çık aşkım çık mantardan.
Kuleye çıkanın birini aldım.
Abi mantarda biri var galiba işte.
Aldım mantarı. Tek. Ha,
Tamam tepe kaldı. Aşkım koş.
tepede mi bu adam?
Tepede tepede.
Yok abi bak şu an arabayla yanından geç.
Nasıl oğlum, tepede mi? Ha, tepede oğlum adam.
Altta da biri var, altta da biri var. Seni vuran alttaydı.
Çok yedi, çok yedi. Çok yedi. Basın ya, alırız bunları. Sıkıntı yok.
Altta da biri var abi. Ha ikisi de yukarıya çıkmış bu arada.
İkisi de yukarı yukarı yukarı.
İkisi de yukarıda.
Aynen, ikisi de yukarıda.
Ramo dur, tek basma Ramo.
Baygın.
Abi gösteriyor.
Aa, yedi.
Helal kız sana. Bas Ramo bas.
Ha, nasıl?
Biri de altta galiba.
Helal be, işte bu be.
Helal, elinize sağlık.
Temiz.
Helal, elinize sağlık. Süper maç ya.
Oh be.
Helal olsun.
Oh.
Var ya, bayağı güzel kill kaldırdık diye düşünüyorum ya.
Ver şimdi eksileri geri ver. <laughs> Eksileri geri ver. <laughs>
<laughs> Kaç verdi? Artı 30, süper.
O 19 19 verdi bana ya.
Süper.
37 verdi bana.
Kaç kilo oldu toplam?
19 ne ya, o kadar vuruyor.
Oo. 7, 17, 21 kill.
17 21 kill.
Güzel. Elinize sağlık. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.